Evet, merhaba. Şimdi bir önceki videomuzda e, çimlendirmesini anlattığımız e, biberlerimiz bu hale geldiler. Şöyle çok yakın bir şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Ve yine aynı şekilde bir önceki videoda e, çimlendirmesini anlattığımız domateslerimiz bu hale geldi çimlendikten sonra. E, tabii ki e, kap içerisinde evde kendi kendinize tohumdan biber ve domates çimlendirme işlemini nasıl yaptığımızı zaten anlatmıştık. Buraya kadar e, her şey iyi. Fakat esas iş buradan sonra başlıyor arkadaşlar. E, bunlar çıktıktan sonra bakımları var tabii ki. E, kapalı alandaydı çimlenene kadar. Çimlendikten sonra artık e, güneş alacağı ortama koyuyoruz. Ve e, gün aşırı toprağın nem durumunu siz daha iyi bilirsiniz. Bakarsınız, elinizle dokunursunuz. Şu şekilde eğer toprak nemli ise şu şekilde arkadaşlar e, sulamazsınız. Eğer toprak kurumuşsa, rengi kahverengiye dönmüşse e, gün aşırı bitkilerimize su vererek e, dışarıda güneş ışığında belli miktar sabah güneş alabilir veya akşam güneş alabilir. E, bu şekilde büyütmeye devam edebiliriz. Burada ikinci bir önemli nokta şu. E, biliyorsunuz kök yapması lazım bunların. Kök yapmadan sonra hiçbir şekilde bir işe yaramaz. E, kök yapması için de e, tabii ki e, ben şey kullandım. E, hümik asit kullandım. E, biraz da gübre verdim. Ve e, daha çabuk büyüsünler ve kök yapsınlar. Kök yaparsa biliyorsunuz. Tabii bunlar belli bir yere kadar burada duracaklar. Ondan sonra artık bunların daha sağlamlarını, daha sağlıklarını alacağız. E, ve bardaklara veyahut da işte daha torbalara, kağıt poşetlere ekeceğiz. Belli bir süre orada durduktan sonra bunlar artık toprağa e, eker hale gelebileceğiz. Bu süreç yaklaşık on beş gün daha sürecek arkadaşlar. Bakın evde çimlendirdik. Demek ki evde e, biber ve domates çimlenebiliyormuş. E, bazı arkadaşlar sorular ya dediler işte biz çimlendirdik. Yani tohumu ektik olmadı. E, burada temel koşul e, sıcaklık ve nem, toprağın nemi ve ışık. Yani eğer e, bitkinin istediği Akdeniz iklimi e, sıcaklığını sağlayamıyorsunuz, tohumlarınız ya geç çıkar ya da hiç çıkmaz. E, bu orası önemli arkadaşlar. Çünkü e, burada tamamen tohum çimleninceye kadar e, gerekli olan sıcaklığı ve toprak nemini sağlamak zorundasınız. Ondan sonra artık çimlendikten sonra da e, normal bitkilerimize nasıl bakıyorsak o şekilde bakabiliriz ve böylece evde kendi organik biberimizi, domatesimizi, e, domatesimizi bakın görüyorsunuz çok yakın çekiyorum. E, kendimiz evde üretebiliriz veya tarlamıza fidan olarak ekebiliriz, bahçemize ekebiliriz. Dolayısıyla bakın tohumlar nasıl patlamış görüyoruz.
E, ve bunu belli bir yere gelinceye kadar, en az dört yaprak oluncaya kadar toprak burada tutuyoruz. Ondan sonra violleri alabiliriz. Bardağı alabiliriz ve daha sonra toprakla buluşturabiliriz. Bu videoyu çekmemdeki amaç, e, hani arkadaşlar bazen mail de atmışlar, YouTube'dan da sormuşlar, sosyal medya üstünden sormuşlar. Ektiğimiz e, tohumlar ne oldu? Evet, ektiğimiz tohumlar. Ben bunun gibi yaklaşık elli kase ektim. elli altmış kase ektim. Hepsi çıktı. Bu şekilde artık bunlara bakıyorum. Ee, inşallah da bahçeye bunları hepsini ekeceğim. Ee, bu seneki domatesimizi, biberimizi e, afiyetle yiyeceğiz. Tabii ki ben biraz geç başladım bunları ekmeye. Aslında fidan ekim biliyorsunuz Mart ayı içerisinde e, tarlaya ekeceksek eğer Mart ayı içerisinde başlamamız gerekiyor çimlendirmeye. Tohum, tohum işlemine daha doğrusu. Ondan sonra evde kendi ürettiğiniz biberinizi, bu şey biber, e, Charleston biber. Şu da normal domates. Daha önce biz çeri yetiştirmiştik. Çeri domates yetiştirmiştik. Onlar da var. Ama dediğim gibi evde kendiniz çok rahat bir şekilde e, domates biberinizi yetiştirebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.